Biraz zorlandınız, kazandınız ama rakip.
Zorlandık. Neden zorlandık? Benim hafif sakatlığımdan dolayı. Yoksa yani gol yemezdik biz büyük bir ihtimal.
Yalan, ben olmasam 5 tane yerdiniz.
Çünkü ben en yakın attığım pas gücü 1 metreye atabiliyordum. Çünkü başka uzağa atamıyordum. O yüzden bir iki tane hata yaptım. Özür diliyorum takım arkadaşlarımdan. Rakibe gelince rakip iyiydi, efendi çocuklardı. Biraz sert müdahaleler oldu ama futbolda olur böyle şeyler. Biz bu maçtan sonra biraz ara vermeyi düşünüyoruz. Çünkü İstanbul kapanış ligini, Bakırköy grubunu büyük bir ihtimal şampiyon bitirmeyi garantiledik. O yüzden biraz ara vermeyi düşünüyoruz. Playoff'larda yarı finaldeki rakibimizi bekliyoruz. İşte arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Yine çok iyi oynadılar.
Kadir bir şey diyeceğim.
Kadir kardeşimiz de sakatlandı. Hayırlısı olsun. Kadir kardeşimiz bir şey diyecekmiş.
Buradan şeytanlara sesleniyorum. <laughs> Bizle maç istiyorlarmış. Onlarla maç yapmak bizim için gurur olur.
Aynen. Aynen.
Çünkü hani bizim de ekmeğimizi yediler. Beraber top oynadık.
Aynen.
Onları çok seviyoruz. Onlarla maç istiyoruz. Ne zaman müsaitlerse söylesinler. Biz de ayarlarız kendimizi. Dostluk çerçevesinde güzel bir maç olur.
Aynen. Dostluk, kardeşlik.
Ama bilmiyorum, kazanma şansları hiç yok.
Aynen.
Başarılar abi.
Hayırlı akşamlar.